İnsanın en yakınlarından gördüğü darbeler en derine işleyen ve insanı en derinden acıtan darbelerdir. Bunlar en ağır yaralardır. Aklınıza gelmesini anlıyorum. Kendinizi kötü hissetmenizi anlıyorum. Ama artık bunlardan kurtulmalısınız.
Evet.
Kesinlikle kurtulmalısınız. Önceki yaşadıklarınızın zaten o zamanlar hayatınızı rengini silip götürmüş. Şimdi de hayatınızın güzel renklerini silip süpürmesine müsaade etmeyin. Ben bunu bir şeytanın oyunu olarak görüyorum. Sürekli modu düşük olsun, sürekli depresyon modunda olsun, sürekli işte ağlasın, sızlasın. Bunun geçmişi düzeltmeye faydası yok. O ilişkileri iyileştirmeye faydası yok. Bundan sonraki süreci daha iyileştirmesi için de hiçbir etkisi ve katkısı yok. Bilakis ne kadar şey olursak sürecin dışında kendimizi yeni şeylere adapte ederek, hobiler edinerek, okullar okuyarak, meşguliyetler edinerek kendimizi oradan çıkarabilirsek bu bizim psikolojik iyileşmemiz için çok önemli bir avantaj haline gelir. Değilse bizim yaramızı saracak kimse olmaz. Bu yarayı iyileştirecek de kimse yok. Sürekli kanatılan, sürekli taze tutulan bir yara olur, insanı tüketir. Gerek yok.